Evet arkadaşlar. Şimdi bugün sizlere nasıl Roblox indirebileceğinizi göstereceğim. Önce bir tane uygulamayı göstereceğim. Ondan sonra bir tane daha uygulama var. Eğer ondan olmazsa diğerini de yapabilirsiniz. Bakın şimdi arkadaşlar, Google'a giriyoruz. Buraya Aptoide Games yazıyoruz. Bunu aratıyorsunuz. Bakın bu site çıktı arkadaşlar. Bu siteyi indireceksiniz. Mesela benim telefonumda bu siteden indirmedi. Bazı cihazlar indiriliyor, bazıları indirilmiyor. Diğer diyelim ki olmadı yani şimdi. Şöyle yapıyoruz o zaman. Şuraya tap tap yazıyorsunuz. Aratıyorsunuz, çıktı. Bu uygulamayı şimdi yüklüyorsunuz arkadaşlar. Buradan Roblox. Bir de size VPN önereceğim arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim VPN'mi de. Bakın arkadaşlar. Buradan şimdi şöyle bir VPN var. Bakın. Benim kullandığım VPN bu. Proton VPN aratıyorsunuz. Çıktı arkadaşlar. Bunu yüklüyorsunuz. Bakın hatta size göstereyim mesela. Bende Proton VPN var. Buradan arkadaşlar Roblox'a girebiliyoruz. Hadi bay bay.